Herkese kolay gelsin. Yeni bir video. Şöyle size güzel çıtır çıtır yiyebileceğiniz bir Karadeniz somonu tarifi vereceğim. Arkadaşlar benim balığım aşağı yukarı 1 kiloyu geçkin. 1 kilo 200 gram. Şuna şöyle kaseme 2 tane yumurta kırdım. Şöyle yumurtamı çırpıyorum. Şöyle somonlarımı temizletip şöyle parmak halinde doğradım. Hiçbirinde bir tane bile kılçık kalmayacak şekilde deri tercihiniz. İsterseniz çıkarabilirsiniz, isterseniz çıkarmayınız. Şimdi beraber yapım aşamasına geçeceğiz. Somonumuzu hep beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle yarım bardak un attım. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber attım. Ve şöyle karıştırıyorum. Buna yarım çay bardağı da su katacağız arkadaşlar. Arkadaşlar iyicene çırptıktan sonra bulamacımıza tuzunu attım. Tuzla beraber çırpıp tuzu eriyince ondan sonra mısır unuyla galeta unu hazırlayacağız. Arkadaşlar tavamı aldım, yağını koydum, altını yaktım. Şu an tavanın ısınmasını bekliyorum. Arkadaşlar şöyle yarım su bardağı mısır unu, yarım su bardağı galeta. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Una hiç gerek yok. Şöyle balıklarımı koydum bulamacımıza. Şöyle bir 10, şöyle 5-10 dakika kadar bulamaçta bırakacağız her attığımız balığı. Una hiç gerek yok. Gerçekten çok farklı bir lezzet, çok güzel bir lezzet. Hem mutfağınızda değişik bir alternatifiniz olur. Evet arkadaşlar, ilk partimizi attık. Şöyle kapağımızı çok hafif açık bırakıyorum. Kapağını kapatın, yağ sıçramasın. Balık çok yağ sıçratır. Sonra ikinci partimizi atacağız. Gerçekten pratik, kolay. Tam böyle yani balık özellikle yaz kış yenilebilecek bir et türü. Ama genellikle kışın daha çok tercih ediyorlar. Yazın yapabilirsiniz. Karadeniz somonu bol oluyor. İnanın çıtır çıtır oluyor. Çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi balığımızın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle güzel çıtır çıtır bir balık oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, pratik tarifler isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Çok maliyetsiz, çok düşük bir yemek oldu arkadaşlar. Şu an etin 500 lira, 600 lira olduğu bir yerde 1 kilo Karadeniz somonunun 100 lira olması bence ben olsam şansımı balıktan yana kullanırım. Balık daha sağlıklı, daha lezzetli, daha güzel. Bu şekil böyle çıtır cips tarzında yaparsanız gençler de daha çok sever. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni bir tarifti. Arkadaşlar, kuşların sesini gene duydunuz. Ben alıştım artık böyle doğal çekimlere. Hatamız, kusurumuz varsa siz affedin. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.